Merhaba benim güzel YouTube ailem. Ne yapıyorum? Her zamanki rutinime devam ediyorum ama bugün ilaç tedavisi yapacağım. Çünkü yeni gelen o en sonki kuşlarımın üzerinde bu at sineği görmüştüm. At sineği içinde bana Blotec önermişlerdi. Veterinerden öğrendiğim kadarıyla bu bildiğiniz şey var ya, fıs fıs dediğimiz, şöyle size göstereyim. Tabii öncelikle köpeğimizin paçasını bir ayarlayalım. Köpeğimiz demişken arkadaşlar, yollarımızı Dogo'yla ayırma zamanı geldi. Çünkü güvercinlerle köpek arasında bir seçim yapmak zorundayım. Beni hiçbir türlü rahat bırakmıyor. Bu da insanı çok ciddi yoruyor. Bakın gördüğünüz bu siyah cam sil şişesine ben o Blotec dediğimiz ilaç vardı ya, şu görmüş olduğunuzu daha önceden doldurdum çünkü tehlikeli. Yani ilaç olduğu için ister istemez biraz tehlikeli oluyor. İyice temizledim, yıkadım, doldurdum. Ardından şimdi güvercinlere tatbik edeceğiz ama nasıl edeceğiz? Veterinerden öğrendiğim kadarıyla iki fıs fıs kanat altına, bir de sırtına. Hadi bakalım şimdi güvercin kümeslerine doğru gidelim ama bir sıkıntımız var dostlar. Şöyle bir size göstereyim. Yani ben güvercinlerle uğraşırken beyaz hiç rahat durmuyor. Uzak bir yere bağlasam sıkıntı oluyor. Ben de artık ne yapacağımı şaşırdım. İsterseniz yavaş yavaş giderken aynı zamanda sizle de dertleşebileyim. Şu kıyafetin haline bakın. İşte bir tarafı söküldü. Ben de çaprazlama bağlamak zorunda kaldım. Beyazla bir hafif bir arbede oldu. O da onu bir şekilde yırttı. Ben de şimdi getirdim. Kendisini böyle bağlamak zorunda kaldım. Yemeğini de önüne koydum. Yemiyor. Yani hala gözü yaramazlık peşinde. Sanırım dostlar biz bu beyazla olan münasebetimizi, yollarımızı ayıracağız. Bu konuda da artık biliyorsunuz gerekeni yapacağız. Ya kuşlar ya Dogo diye seçim yapmak zorundayım. Hani başka şansım kalmadı. Çok direttim ama olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Yani sürekli tedirginim. Sürekli bir şey olacak diye ödüm kopuyor. Hani güvercinleri havada kapmak için uğraşıyor. Çok uğraştım ikisini bir arada tutabilirim diye ama olmuyormuş. Yani ne yaparsam yapayım olmuyor. Bak hala yani fırsattan istifade yılışıyor. Yılışınca da sıkıntı oluyor. Ne yapacağız bakalım diye.
Biz de şöyle seramızın içerisinde, bak işte da dakika bir gol bir, görüyorsunuz değil mi? Artık siz benim yerimde olsanız ne yaparsınız bilmiyorum. Yani canını yakmıyoruz, moralini bozmuyoruz, kalbini kırmıyoruz, vurmuyoruz. Sürekli yemeği önünde, yedi önünde, yemedi arkasında ama böyle gördüğünüz gibi sabote. Yani güvercinlerle ilgilenme konusunda bile sıkıntı yaşamaya başladım. Ben de şimdi onu uzak bir yere bağlıyorum ki en azından tedirgin olmayayım. Yani bağlamak sadece arkamızı kollamak için. Yoksa kötü bir niyetimiz yok. Şimdi ben geldim. Bir güvercinlerin içine doğru bir girelim. Aslında var ya, şöyle bir şey yapsak ne güzel olur değil mi? Bu kümeslerin içerisine yakından kamera koysak, 7/24 çekse süper olur aslında. Şimdi kuşçuklarımız, tatlışlarımızın yanına şöyle bir girelim. Geçen gün vitamin vermiştik. Şöyle. Bakın. Yavaş yavaş alıştılar artık bize. Böyle güzel güzel. Ortalama sayılarını bir kenara. Çok güzel renkli kuşlarımız var. Ben şimdi bunların çoğunu yakalayıp ilaçlayacağım. O Blotec isimli, daha önceden Başar kardeşimizden de görmüştüm. Blotec isimli ilacımızı vereceğiz. Ondan sonra da bakacağız duruma, ne olacak ne olmayacak. Ama öncelikle diğer kümese de bakmamız lazım. Hadi hep birlikte oraya da bakalım. Birazdan dışarıya bırakacağız ama şöyle gelin bakalım. Şunu bakın. Artık bunların hepsi bana alıştı. Yemlerini elimden de yiyebiliyorlar. Şöyle gideyim. Aslında yakalayıp yakalayıp bunların hepsini bir kutuya koyup, kutuya koyduktan sonra ilaçlayıp geri bırakmam lazım. Farkında olmadım ama gerçekten bunlar tosun tosun oldular. Şişmanladılar. İyice şişmanlatacağım. Bol bol yumurta ve yavru yapsınlar. O zaman hemen bunları yakalayıp bir kutuya doldurayım en iyisi. Şimdi arkadaşlar yemlerini getirdim. Mısır, buğday, arpa ve fenli yem karışımı. Bunların hepsini tutacağım. Bunlar benim anaçlarım. İçerisinde dikkat ederseniz jumbomuz da var. Şimdi bunların hepsini buradaki kafeslerin içerisine koyacağım. Eş şeylerine, sandıklarına. Ondan da teker teker spreyleyip dışarıya çıkaracağım. Olur mu? Hadi tek tek yakalayayım ama onu yakalarken kamera çekemeyebilirim. Evet dostlar, şu halime bakın. Yine yakaladım. Kutulara koydum. Kutulardan alıp ilaçlayıp ilaçlayıp hepsini göndereceğim. Şöyle biraz kamerayı aşağıya doğru alalım. Teker teker çıkaralım bakalım.
Arkadaşlar, gün batarken biz bu ilaçlama işini bitirdik ama ben de bittim. Böyle çiftlerimiz var burada, iki tane. Bir, iki, üçüncü çiftimiz. Burada üç çift olarak bakıyoruz. Sularını çıkardım. İlaçlamalarını yaptım. Yavruların hepsini buradan çıkardım. İlaçladığımı dışarıya çıkardım. Şimdi gördüğünüz gibi hani bu güvenlik bölgesi koridoru dediğim yerde bunlar şey yaparken kalırken bakın diğer yavrular hepsi bütün kanatlarındaki bantlarının hepsini söktüm. Dışarıdalar. Hem güneşleniyorlar hem ot yiyorlar. Yani bu benim için büyük bir mutluluk. Çünkü dikkat ettiğiniz gibi çimleri yiyorlar. Çimler de bunlar için eşi bulunmaz bir yer diye düşünüyorum. Bakın ben yaklaştığım için kalkmak istediler. Hele öncelikle şu yerde yatanı görüyor musunuz? Keyfine diyecek yok. 10 numara 5 yıldız. Hepsi blotekli ilaçlandı yavrular. Ah, kanatlarından bir tanesi bantlı kalmış. Bakın şu an tam ortadaki karede olan kanadındaki bantı sökmeyi unutmuşum. Geri kalan hepsi %100 söküldü. Bir tek gözden nasıl kaçırdıysam onu, demek ki hızlı bir şekilde şey yaparken, bantlamaya çalışırken, pardon, hızlı bir şekilde ilaçlamaya çalışırken onu arada kaynatmışız arkadaşlar. Şimdi bakalım neler var, neler neler. Şimdi şu ileride yeşilliğin daha çok olduğu yer var. Ben birazcık büyüteyim görüntüyü. Bu yeşillik yerinde gördüğünüz üzere bu hani emme basma tulumbanın yanında sürekli su sızdığı için buradaki yeşiller daha fazla. Yandaki güzel şu renkli mülemansı görüyorsunuz değil mi? Birazcık Maraş'a mı benziyor? Yoksa siz değerli kardeşlerimizin yorumuna bırakıyorum. Gerçekten kümesimizin eşsiz yavrularından bir tanesi. Şimdi hem bunlar bu şekilde burada beslenirken şu birazcık sessiz duruyor. Ya güneşten kaynaklanan bir görüntü bu. Hasta değildir umarım. Ama şuraya bakarsanız arkadaşlar hoşuma gitmeye başladı görüntülerdekiler. Bakın hem otları yiyorlar hem böyle etrafta buldukları ot tohumlarını, mısır parçacıklarını filan yerken bakın şurayı görüyorsunuz. Yani seyrine doyum olmuyor. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. Şöyle yan tarafa doğru geçelim bakalım. Bu da hadi hareketlen, hareketlen, dolaş. İnşallah hayvanları zehirlememişizdir arkadaşlar. Yani ben birazcık acemiydim bu konuda. Bana söylenen iki kanat altına iki fıs fıs, bir de kuyruk kısmına. Umarım bir problem olmaz. Toprağa bastıkça bunlar daha da güzel olacak diye düşünüyorum. Bakın.
Aa, bir tanesi ejder meyvesi serasına girmiş. Vallahi sera sahibi görürse bizi mahveder desek de biz onu oradan çıkarsak mı acaba? Şu gördüğünüz gibi arada yeşil otları yiyor. Bu poşetlerin altında hani güne şey vurmasın diye, soğuk vurmasın diye. Biz o kuşu oradan çıkarmazsak orada kilitli kalacak. Öbür türlü sıkıntı yaşayacağız. Ben hemen onu oradan çıkarayım. Ters taraftan gidersek çıkar diye düşünüyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi kuzucuk, zaten fileden çıkamazsın. Hadi git ileriden, ileriden. İleriden. Hadi kuzum. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Çok güzel. Bak hemen de uçtu. Şimdi ben diğerlerine hemen bir bakayım hele ne yaptılar. Şimdi onları asla dışarıda yem vermemi istemiyor arkadaşlarımız. Niye? Çünkü alışsın, beslenmenin içeride olduğunu bilsin. Öbür türlü konmayacaklarını düşünüyoruz. Bir bakalım. Onları ben içeriye doğru alayım. Şöyle. Evet. Umarım yuvanın içerisinde beslenmeleri gerektiğini anlarlar. Bakın gittikçe tarlanın kenarına doğru da gidiyorlar. Hadi hadi hadi. Bu tarafa değil, bu tarafa değil. Burası tehlikeli. Beyazla sizin aranızda bir seçim yapmam gerekecek boncuklarım. Yani hadi, hadi sen de bu tarafa geç. Hadi. Bak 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 bak. Hadi, hadi kuzu. Lütfen ya, birazcık akıllı ol. Sen zeki bir hayvansın. Sen zamanında 170 tane askeri kurtarmış bir ırkın soyundan geliyorsun. Hadi bakayım, hadi. Heh, şimdi şu tarafa doğru gitmesi lazım. Evet. Hadi. Heh, güzel. Sizi gizli sizi tatlışlar sizi. Bakın tarlaya alıştınız. Ufacık nazik nazik sade sade yumuşacık yumuşacık otları bulunca salata niyetine götürün. Ama güzel olur ha. En azından beslenme aşamasında bunlar için iyi bir aparatif olur. Vitamin ve mineral desteğini de bundan alır diye düşünüyorum. Yalnız bir sorunumuz var. Hala beyaz çok uzakta olmasına rağmen bizi sabote ediyor. Yani kızsam mı gülsem mi bilmiyorum. Şu an güvercinlerin de seyrine doyum olmuyor. Evet. Ufak bir yemin üzerine kapışmalar başlıyor yavaş yavaş. Evet, bunlar iyice alışsınlar çevreye, değil mi? Yani sonuçta posta evini beğenirse bu saatten sonra da başka bir yere gideceklerini zannetmiyorum. Şimdi ben bunları yavaş yavaş içeriye doğru yemlemek üzere göndereyim. Bakın uçuşlar başladı bile. Yani Hiç beklemediğim şekilde kaçıyorlar. Sonra da geliyorlar. Vay, hareketleri görüyor musunuz? Çok böyle reklam kokan hareketler bunlar. Böyle sosyal sloganlı. Ben buradayım der gibi. Ama o ilaç inşallah zehirlemez arkadaşlar. Ben hani ilk başlarda şey yapıyordum. Çekiniyordum ama yapacak bir şey yok. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben yemi göstereyim, içeriye gelsinler. Gel. Şimdi yemi gösterirsek gelirler mi acaba? Hadi bakalım. Bir tanesinin gitmesi zaten yeter diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hadi çıtırlar. Bu ortalıkta böyle siyah siyah yere kalan yerler, çöp atıklarını yakmak zorunda kaldım. Atamıyordum. Yani biraz da sıkıntım oluyordu ama şunların ot yemesi beni o kadar çok mutlu ediyor ki. Yani zannediyorum ki bunlar hani böyle yeşillik botanik bahçesinden besleniyorlar ve ilaç alıyorlarmış gibi hissediyorum. Bunlar yedikçe mutlu oluyorum. Hadi bakalım içeriye doğru gidelim mi gençler? Otu biraz sonra da yersiniz diyeceğim ama yesinler ya. Ne olacak sanki? Şöyle. Hadi. Vay, hızlı hızlı gidiyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani iyice alışırsa var ya, tadından yenmez. Yalnız bir iki tanesi zayıf kaldı diye kendimi kötü hissediyorum. Hadi bakalım. Kümesin içine doğru giderlerse bunlar güzelce doyacaklar diye düşünüyorum. Hadi ama sende birazcık kırgınlık var ya. Hadi içeri içeri. Heh. Zaten kümesin kapısının önündeki yemi görünce hepsi tek tek gidecek. Bundan sonraki süreçte belki de iyice alışsın diye akşama kadar yem yemeye başladılar bile. Akşama kadar dışarıda kalacaklar. Bölemez. Hadi sen de git. Hey sen sinekli. Hadi bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi hepsi şöyle büyütelim. Burada güzelce beslenecekleri bölgeyi tahmin ettiler. Ben şimdi bunun yemin hepsini içeriye alayım ki içeride beslensinler. Gel. Hadi. Yani yemin içeride olduğunu öğrensinler ki sonuçta içeriye doğru gidecekler. Ama bunlar içeri girmek istemiyor. İçeri girin dedim ama neyse. Neyse ya, bunlar şey olsunlar. Güzelce dışarıda zaman geçirsinler. Sonra içeriye giderlerse tekrar orada yemlemeye başlarlar. Neyse dostlar, ilaçlamamız bu şekildeydi. Blotec'le iki fıs fıs kanat altına.
Bir fıs fıs da arkaya olmak üzere 3 defa yaptık. Bir cam sile bir kapak koyduk. Ben oraları tam gösteremedim çünkü tek başıma çekerken biraz zor oluyordu. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Kameramızı kuşların yanına mı koyalım? Aa, benim portakal ağacıma gün batımında portakal... Oo. Şu renkli mülemans arkadaşlar bir bakın ya, nasıl beğenecek misiniz? Yani benim çok hoşuma gidiyor aslında. Umarım renkleri açılır. Daha da farklı bir şeyler olur. Kanat postamız da orada zaten. Kanat uçları da beyaz ki hepsi yarışmada şampiyon olan cinslerden. Bakın gördüğünüz gibi yeşile doğru gitsinler ki güzel güzel beslensinler. Öbür türlü var ya, çok sıkıntı olacak. Yani burası tarla. Tarlanın kıymetini bileceğiz. En azından güzel güzel beslenecekler. Taşını, toprağını, ayaklarını toprakla birlikte elektriklerini de atacaklar. Görüntü çok güzel ama ben kuşlarımızı rahat bırakmak adına videoyu burada bitirmek istiyorum. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Daha iyi içerikler gelmesi için bana moral verici yorumlar yapmanızı, abone olmanızı ve paylaşmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.